Hayat gerçekten de her geçen gün biraz daha zorlaşıyor. Eften ve püften sebeplerle, duygularımızın ayarı ile oynandığı için ne hissedeceğimizi bilmez hale geliyoruz. Sana hoş gelmeyen duygum olursa aklımdan onları sil Allah'ım diyerek başlamalı ve derin nefes alıp yaşam denilen sahnede rolümüzü hakkıyla icra etmeliyiz. Arkadaşlar, insanı birçok hasletle birlikte başta kibir, cimrilik, kendini beğenme, riya, haset, öfke, çok yemek, çok söz söylemek, mal sevgisi, makam sevgisi Allah korusun felakete sürükleyebilir. Bu felaketlerden kurtulmanın birinci yolu bol bol yüce kitabımızı okumaktır. Çünkü onu hakkıyla okuyan derecelerin en üstününe yükselecek, karşılaştığı her ne olursa olsun onu daha iyi yorumlayabilecektir. Eğer Allah bize bir keder dokunduracak olsa onu Allah'tan başka giderecek yoktur. Ve eğer bizim için bir hayır dilerse o zaman onun da ihsanının karşısında daha iyisini verebilecek de kimse yoktur.